Büyütülmüş sudan ucuz değerler, hayatın için pahalıya giderler. Boş bakıyor aldatılan bu gözler, yine de beni hep etkilerler. Ben varım eğer istersen, ben varım eğer istersen, ben varım eğer istersen, ben varım. Kanatlarım yok ama uçabilirim. Çılgınlar gibi yine koşabilirim. Suçu işleyip sonra kaçabilirim. Belki gözlerine tekrar bakabilirim. Ben varım. Eğer istersen ben varım. Eğer istersen ben varım. Eğer istersen ben varım. Büyütülmüş sudan ucuz değerler, hayatın için pahalıya giderler. Boş bakıyor aldatılan bu gözler, yine de beni hep etkilerler. Ben varım.
Efendim?
Hemen dışarı çık.
Ne?
Bak kapının önündeyim. Hemen dışarı çık.
Kerem manyaklaşma ya.
Bak kızım çıkmazsan ben içeri gireceğim şimdi.
Diyor ya bu.
Hı, karalıyorum işte öyle bir şeyler. Sağ olsun Emel bana çok yardımcı oluyor. Gösteriyor ediyor falan. O beğeniyor çizimlerimi. Bakalım.
Manyak mısın sen ya? Ne yapıyorsun?
Manyağım, ne yapacaksın?
Ne yapıyorsun burada?
Hadi gezeceğiz.
Ben hayatta binmem bu arabaya.
Üf, kes. İn, otur.
Ne yapıyorsun ya?
Girsene. Ne yapıyorsun? Çıksana.
Çıkmıyorum.
Peki. Çıkmıyorsan ben çıkarırım seni.
İstemiyorum diyorum, anlamıyor musun ya?
Çık dışarı. Gel.
Aa, canımı acıtıyorsun, bırak. Ya.
Al işte. Bıraktım. Ne yapacaksın? Senden nefret ediyorum.
Ben sanki sana bayılıyorum.
Bayılmıyorsan o zaman
Beni evden sen aldın ya, farkında mısın?
okuldan git.
Aha, tamam canım, pazartesi alırım kaydımı.
Sen bela mısın kızım ya?
Bilmem. Bela mıyım acaba? Ya da dur, dur. Ben senin yerine söyleyeyim. Belayım evet. Ve Gölyazı'dan sırf sana bela olmak için geldim.
Bak, senin yüzünden kardeşimle birbirimize girdik. İnsanlar bana düşman oldu. Ailem bana kafaya takmış durumda.
Bunlar benim yüzümden olmadı gerizekalı. Bunlar senin hayvanlıkların yüzünden oldu. Ya şu beni getirdiğin yere bak ya. Hala aklın başına gelmedi mi senin?
Fena mı? Al işte. Doğal ortamına getirdim.
Canım onun için beni Kimberlit bacalarına götürmen gerek. Ha tabii senin bu ince espriyi anlaman mümkün değil.
Saçma sapan konuşmayı bırak, tamam mı? Senin yüzünden kardeşimle birbirimize girdik. İnsanlar bana düşman oldu. Ve
Ailen sana karşı. Bunların hepsini biraz önce tekrarladın zaten. Sarhoş kaslı yanı.
peki Amerika'ya yollayacaklarını söyledim mi?
Gerçekten mi? Sonunda kurtuluyor muyuz senden?
Kurtulmuyorsun. Neden? Çünkü ben senden intikamımı almadan şuradan şuraya gitmiyorum. Ne oldu? Ha? Ne oldu Gölyazı Gülü? Ha? Sustun.
Sonunda öğrenmişsin nereden geldiğimi.
Ne derlermiş? Nereden geldiğin önemli değil. Nereye gideceğin önemli.
Ne yapıyorsun ya? Bırak beni, bırak. Ne yapıyorsun? Öldüreceksin beni. Bırak ya, bırak. Bırak. Git artık ya, git, git. Git. Araba kullanmayacaksın herhalde değil mi?
Ya, üf, lütfen saçmalama, tamam mı? Ver anahtarları ver. Zeynep, anahtarları ver.
Uyusana sen biraz. Uyu kendine gel öyle gideriz tamam mı? Ne? Üzgünüm.
Geldik.
Hı?
Geldik.
Sen hiç laf dinleme oldu mu?
Kızım, bu benim olayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.